Herkese merhabalar. Ağır Siklet Boks kanalına hoş geldiniz. 4 günlük bir aranın ardından tekrardan karşınızdayım. Bu videoda Michael Polite Coffie'nin Jonathan Rice ile birlikte olan karşılaşmasında neler olabilir? Bunları yorumlayacağım. Tabi rakip önce Gerald Washington olarak açıklandı. Keşke o kalsaydı. Yani Jonathan Rice'e göre daha iyi bir rakipti ama neden değiştirildi bilmiyorum. Neyse, biz yorumumuzu yapalım. Michael Polite Coffie önemli bir boksör. Elleri gerçekten hızlı. Şöyle videodan da son maçından bir görüntüye bakalım. Bakın, yakın mesafeden çok güzel bir yumruk çıkarttı. Tabi az önce de gösterdiğim gibi son karşılaşmasını Darmani Rock'la yaptı. Çok şey bir isim değil açıkçası. Darmani Rock iyi bir isim değil ama en azından Jonathan Rice karşılaşmasını yorumlarken bize bir referans olarak yine söylenebilir. Çünkü iki yıldızlı bir boksör. Buradan görüyoruz. Michael Polite Coffie genellikle yani sık ringe çıkıyor. 5-6 maksimum ay ara veriyor. Nitekim şu anda da öyle. Yani 6 ay aradan sonra ringe çıkacak. Ve bu karşılaşmada ben yine yani Jonathan Rice'a karşı galip geleceğini düşünüyorum. Çünkü yani Jonathan Rice öyle çok da önemli bir isim değil. O da iki yıldızlı bir boksör. Efe Ajagba Unanimous Decision'la yenmişti Jonathan Rice'ı ve Dempsey McKean de, o da yine önemli bir isim. 10. roundda, son roundda knockout'la karşılaştırmayı teknik knockout'la bitirmiş. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Her ne kadar Jonathan Rice çok önemli bir isim olmasa bile kolay knockout olan bir isim değil. 34 yaşında, hemen hemen zaten Michael Polite'e yakın yaşlarda. Hatta daha genç. Michael Polite 35 yaşında. Ve kolay knockout olmayan bir rakip ve amatör geçmişi de baktığımız zaman sadece Charles Martin'le karşılaşmış. Önemli bir isim ama çok fazla maç yapmadığını görüyoruz Jonathan Rice'ın. Evet. Bu karşılaşmada neler olur? Şimdi ona gelirsek. Michael Polite Coffie bence bu karşılaşmayı alır. Ama bu unanimous decision'la mı olur yoksa knockout'la mı ya da technical knockout'la mı olur? Bunu açıkçası kestirmek zor. Çünkü bu arada knockout ve technical knockout arasındaki şeye hani yorum yaparken takılan bir arkadaşımız olmuş. Ben sadece maç biter anlamında diyorum. Yoksa zaten knockout'un çeşidini burada kestirebilmek kolay bir şey değil yani mümkün değil onu bilebilmek.
Düşüncem yani knockout gelecekse de ilk 5 rounddan sonra gelir diye düşünüyorum. Yani 6, 7, 8, 9, 10 bu roundlarda knockout gelebilir. Ya da yine unanimous decision'la da Michael Polite Coffie alabilir ama ya benim kendi düşünceme sorarsanız eğer ben açıkçası bu karşılaşmanın unanimous decision'la Michael Polite'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Jonathan Rice dayanıklı bir boksör. Kolay knockout olmuyor. Tecrübeli bir isim. Arslanbek Makhmudov sadece 7. roundda knockout, teknikin knockout'la kazanmış. Ve baktığımız zaman da Arslanbek Makhmudov Michael Polite Coffie'ye göre çok çok daha iyi bir boksör. Dolayısıyla Michael Polite Coffie'nin bu karşılaşmayı knockout ile alma ihtimali yani ilk 5 roundda bence çok düşük bir ihtimal. Zaten de söyledim. Hakem kararıyla unanimous decision'da bu karşılaşmayı alacağını düşünüyorum. Ha oldu ki erken roundlarda knockout etti. Bu gerçekten onun hanesine önemli bir artı olarak yazılır. Onu da söyleyeyim. Çünkü Michael Polite Coffie sürekli maça çıkacağını söylemiş. Ben öyle duydum arkadaşlarımızdan. Umarım böyle bir şey yapar. Böyle bir şey yaparsa onu da listemize alırız. Ama benim Michael Polite Coffie'de sevmediğim özellikler çok yavaş. Ve kafasının da ben yeterli derecede hareketli olduğunu, yani savunmasının o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama ellerinin hızıyla bunu kapatıyor. Tekniği de orta seviyede. Umarım bunu biraz daha geliştirir. Önemli isimlerle maça çıkarak. Jonathan Rice da önemli isimlerle karşılaşmadan önceki bir basamak diyebiliriz. Çünkü Jonathan Rice'dan sonra işte o Gerald Washington'la gibi isimlerle hemen maç yapacağını düşünüyorum ama Jonathan Rice'e karşı göstereceği performans gerçekten önemli. Bakalım beni şaşırtacak mı? Nasıl bir performans gösterecek? Bu arada karşılaşma ayın 31'inde, daha doğrusu 31'ini birine bağlayan gecede olacak. Sabaha karşı 5-6 gibi muhtemelen 1 Ağustos'ta. Yani bu karşılaşmanın yorumunu da muhtemelen 2 Ağustos'ta falan yapıyor olurum diye düşünüyorum. Bakalım Michael Polite Coffie bizlere neler verecek? Beklediğimden daha mı iyi gelecek? Bunları da göreceğiz. Sizin Michael Polite ile ilgili düşünceleriniz neler? İleriye yönelik olabilir veya bu karşılaşmayla ilgili olabilir. Bunu da bizlerle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yoğun bir ilgi var. Bu ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da var. Hoş geldiniz diyorum.
Arkadaşlarınızla bu yayınları paylaşırsanız bizim için daha güzel bir ortam oluşur ve daha çok boks konuşuruz. Tartıştıkça da, yani tartışma derken eleştiri anlamında diyorum, daha boksu kaliteli bir hale getirebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.